Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte 2, 3, 4 Player Games oynayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi az sonra da kardeşlerimle de video çekeceğim, merak etmeyin. Bu oyunu oynadıktan sonra. Evet arkadaşlar, şu an bir kişilik olacaktı, ben oynayacağım. Arkadaşlar bu zaten kötü, ben tek oynayabiliyorum burada. Evet, biraz sesini kısayım. Daha iyi arkadaşlar, kulaklıklar var ya, bazı kişiler kulaklık takıyor, onlar rahatsız olmasın diye istiyorum. Evet, bakalım birinci olacak mıyız burada? Ya evet, hadi bakalım. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayınız. En güzel yorumunuzu kalp atacağım. Evet, şimdi mavi öldü mü? Yoksa beni mi öldürdü? Evet, maviyi ben öldürdüm. Yeşili uf, ölmedi mi? O ben ölmedim lan. Sıyrıldım. Bunlar niye birbirlerine saldırmıyorlar? Yani ikisini de ben öldüreyim diyorlar. Abim benim bir mermim dolsun, mermim dolmayınca çok kötüyüm ben. Bir mermim dolsun bir. Ben şimdi daha iyiyim. Hadi be. Sarı dua et orada olmasaydın. Orada olsaydın var ya, ölüyordun şu an. Bu mal yeşil ne yapıyor orada? Evet. Yeşili de geberttik. Sarı tek kaldı. Sarıyı da gebertirsek buradan win alacağız. Ama bence sarı beni gebertebilir. İhtimali var ama ben geberttim işte bu. Olan 3 kişiyi ben geberttim tek. Evet, buradan çıkıyoruz. 2 dakikada geberttim lan hepsini. Evet, bir kere de bunu oynayalım bakalım. Allah'ım bu çok kolay zaten. Adamı hemen bir dakikada aldım lan. Bakın arkadaşlar, hatta 30 saniyede aldım adamı resmen. 30 saniyede aldım. Evet, bundan da çıkalım. Araba oynayalım bir kere. Hatta şuradan bunu seçeyim. Aynen. Tek başıma böyle kendim oynayabiliyorum. Of, bura güzel de keşke çıksa. Bu taşlar olmasa. Uy arkadaşlar, ikisini ben nasıl geberttim tek vuruşta. Bir dakikada hepsini geberttim lan. Hepsi değil de mavi yeşil öldürdü ama ben de maviyle sarıyı öldürdüm.
Araba, evet, burada birinci olur muyum? Evet. Herkesi geçtiğime göre ben burada birinciyim zaten. Yeşil ikinci olacak. Galiba. Evet. Mavi de üçüncü olacak. Sarı zaten her zaman dördüncü. Ben burada hemen bir dakikada giderim.
Neresini boyayacağım?
30 saniye oldu lan. 30 saniyede hemen buraya kadar gelebildim. Allah. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Of. 20 saniyede birinci olur muyum? Hadi 20 saniye.
Sen de buraya geçiyorsun.
20 saniyede hadi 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 15 saniye var. Olamaz. 10 saniye. Evet, birinci oldum. Tamamdır. Ben bittim. Ben 10 saniyede hemen birinci oldum.
Boyamışım.
Sarının zaten gitmesine gerek yok. Altıyım ben.
Şimdi geldi.
Bu sefer mavi 2 oldu. Yeşil de galiba 2 olacak. Aynen. Sarı 0 galiba. Evet, doğru bildim. Hadi be. Aa, hepiniz ben iterim. Aa, ben öldüm. Aa, ben gene öldüm. Ulan kim lan iki kere birinci olmuş?
Y'yi
Attım seni sarı.
pembeye.
Ben bu sefer düşmeyeceğim. Oh be. Ben burada birinciyim hacı.
Kafanı açtın mı?
Hayır. Olamaz. Bari mavi kazansın. Of. Sarı kazandı.
Sen Y'yi boya, ben de
Ben oradan düşmeseydim var ya, sarıyı ben öldürürdüm zaten. 8 yaptım. Sarı 5 oldu galiba. 5 mi? Evet, doğru bildim. Aa, ben burada biraz zorluyum arkadaşlar ama hızlı gidiyorum. Okey okey, hızlı gidiyor. Hadi hızlı gidiyor arkadaşlar, böyle tableti vuruyorum ya.
bununla.
Evet, birinci babanız. Ya ben zaten hep birinci burada oluyorum.
Buraya koy. Gene
Sarı 7 mi oldun lan? Aynen 7 olmuş. Oh, aldım. Alını. Aldım.
bununla burayı bununla
Ay. Aa. Ben 2 eksi, 4 eksi aldım.
Y'yi bu ben de
Eksi 3 oldu. Eksi 2 oldu. Eksi 1 oldu. 0 oldum.
ben A'yı boyadım.
Ya ben malım ya. Bak böyle mallar var. Ay şarjım 5 lan. Eksi 3 aldım. Allah belanızı versin. Yenemedim lan, mavi kazandı galiba. Yo yo.
Aa, ama balık hemen hızlı gelmiyor ki. -1 aldım of ya. Yeşili neyse ki şey olmadı. -1 alınca ben de tahmin ettim. Galiba bu 11'den 10'a düşecek dedim ama olmamış. Evet. Kazanan benim. Yeah. İşte bu. Kazanan benim. Ben zaten hep kazanıyorum. Neyse çıkalım artık. Başka oyunlar da oynayalım. Bir kere de bunu oynamak istiyorum. Evet. Aa, niye oynamadı? Evet tamam oynuyor şimdi. Ben burada biraz iyiyim. Bak şuradan sekecek. Aa yukarıda. Ben biliyorum. Mal mavi ne yapıyor? Hoppa. Tam ortaya attım ama tuttu. Şuradan sekecek. Yukarıda. Evet biliyordum. Ben sektiklerini sayıyorum. Nereden sekiyor? Aa, bak aşağıdan sekiyor. Şimdi aşağıdan sekecek ama tutar mı? Tuttu. Baba affeder mi? Affetmez. 2 yaptım lan. Bu kaçta bitiyor? Ben bunu pek fazla oynamadığım için... Aa 3'te mi bitiyor lan? Oha. Bir dakikada hemen kazandım. Neyse çıkalım bu oyundan. Sıkıldım ben. Bu ne lan? Kuş. Kuşa ne yapacağız oğlum? Bu ne? Ha kuşu vurma şeyi. Ben eskiden oynuyordum da şimdi unuttum. Ve uzun zamandır oynamıyorum. Kaç gün oldu lan? 7 haftadır o 7 hafta oynamadım hiç. Yani bir aydır hiç oynayamadım. Aa, ama ben vuramıyorum ki. Kaç tane vuracağım burada? Ben bir tane bile vuramadım lan. 5 tane varmış bu arada. Aa bir tane vurdum. Bakalım kaç tane vurabileceğim. Aa bir tane daha vurdum. 2 tane vurdum lan. 3 tane boşuna gitti. 2 tane boşuna gitmedi. Ya ben sıkıldım. Hayır geç. Aa bunu oynayalım lan. Bu nasıl? Ha ben biliyorum. Evet. Burada şeylere takılmayacağız. Şunlara aynen. Bak sarı olanlar. Sarıda şimdi yeşile geleceğiz. Sarıyı tamamladım. Acaba. Video 8 dakika oldu. Şarjım da 2 lan. Hemen videoyu kapatacağım bunu oynadıktan sonra.
Arkadaşlar şimdi kapatıyorum. Videoyu sonra. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayınız. En güzel yorumunuza kalp atacağım. Daha sonra videoya koyacağım bunu zaten. Ana ölmeyeyim lan. Şarjım kaç hala 2. Abicim 2'de benim tabletim 2'de hep duruyor da. Kazandım. Evet. Hadi videoyu duraklatalım artık. Geç oldu. Zaten her şeyi oynadım. Çık lan buradan. Çık çık çık. Evet arkadaşlar. Abi de 6 yapayım mı arkadaşlar? Hani burada 4 yazıyor ya. 4 kişilik oynuyor. Oynuyor böyle top gibi falan. Ben bunu 6 yaparım bak. Burada sağ üst köşede 6 kişilik ayarlar var. 6 kişilik yapmak için bak. 6P modu yazıyor altta, görüyor musunuz? O çarpı oluyor. Onu böyle yaparsanız 6 kişilik oynanıyor. 4 ve 6. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. En güzel yorumunuza kalp atın. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ha. Alırım bir like'ı.